Gitme. Sakın gitme. Şimdi olmaz. Her şeyi anlatacağım sana.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinin başrol oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan'ın yepyeni muhteşem karizmatik görüntüleriyle geldim. Umarım beğenirsiniz. Dizimizin setinden yepyeni görüntüler gelmekte devam ediyor. Ben de bana gelen bütün görüntüleri sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Sakın kaçırmayın. Eğer siz de Emanet dizisini seviyorsanız ve en yeni en muhteşem görüntülerden en çabuk şekilde haberdar olmak istiyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bana destek için videolarımı beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkürler. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.